Kanal Çare'den herkese merhabalar. Değerli izleyiciler, Almanya'da çalışan Türk vatandaşlarımızdan birçoğu malulen emekli olmak istiyor. Malulen emeklilikle ilgili daha önce yayın yapmıştık ancak kanalımıza konu hakkında çok sayıda soru geldi. Biz de temel anlamda Almanya'da malulen emeklilik nasıl olabilir konu hakkında sizleri bilgilendireceğiz. Konuyla ilgili bir slide hazırladık. Slide üzerinden giderek sizlere Almanya'da malulen emekliliğin şartları nelerdir? Nasıl malulen emekli olunabilir? Hangi hastalık geçirenler malulen emeklilik başvurusu yapabilir? Konu hakkında temel düzeyde de olsa sizleri bilgilendireceğiz. Şimdi ekranlarınıza getiriyorum değerli izleyiciler. Evet. Almanya'da malulen emeklilik. Birçok kişi bu konuyu merak ediyor. Malulen emekli olabilmek için şu şartların yerine getirilmiş olması gerekli değerli izleyiciler. Birincisi, hastalıktan dolayı tamamen veya kısmen çalışamaz durumda olmak gerekli. İkinci şart olarak en az 5 yıl emeklilik sigortasına prim ödemiş olmak. Bu çok önemli bir kriter. Yani 5 yıl mutlaka emeklilik sigortasına prim ödemiş olmak gerekiyor. Son 5 yılda 36 ay yaşlılık sigortasına prim ödemiş olmak. Bu da bir diğer kriter. Malulen emekli olan şahısların maaşında normal emeklilik haklarına oranla %10.8'e kadar varan kesintiler uygulanabilmektedir. Değerli izleyiciler, ilk şartlar bunlar. Devam ediyoruz. Almanya'da hangi hastalıklardan dolayı emekli olunabilir? Değerli izleyiciler, Almanya'da çalışan ve Almanya'da ikamet eden pek çok insan hangi hastalıklardan emekli olunacağı konusunda araştırmalar yapmaktadır. Bu konuda Almanya'daki ilgili kurumlar üzerinden gerçekleştirilen girişimlerle beraber ele alınmış belgeler doğrultusunda belli hastalıklar üzerinden erken emeklilik yaşanabilmektedir. Tekrar ekranı büyüterek sizlere göstereceğim hangi hastalıklarda emekli olunabilir. Malulen emeklilik başvurusu yapılabilir. Kanser, şeker hastalığı, kemik iliği dışında yer alan diğer organ nakilleri, kronik böbrek yetmezliği, otizm, MS, Alzheimer, tedavisi bulunmayan elektrolit bozuklukları, SARA, Parkinson, demans, astım, KOAH, ülseratif kolit, kaşeksi. Değerli izleyiciler, sigortalı kişinin çalışmasına imkan tanımayan genetik sorunlar, kardiyolojik hastalıklar, travma ardından meydana gelen stresle obsesif konversif bozukluklar, yardım almadan yürüyemeyen kişiler, bu gibi hastalıklar nedeniyle Almanya'da malulen emeklilik gerçekleşebilmektedir. Ancak malulen emeklilikte alacağınız maaş normal emeklilik maaşından daha düşük olacaktır değerli izleyiciler. Almanya'da hastalıklardan emekli olmak için gerekli şartlar neler?
Şöyle özetleyebiliriz aslında. Almanya'da belli başlı hastalıklardan emekli olmak istendiğinde bunun için başvuru yapılması gerekiyor. İlgili kurumlar kapsamında gerçekleştirilen başvurular öncelikle sağlık testi üzerinden geçer. Bu bağlamda sağlık kurumunun ele aldığı rapor doğrultusunda en az %60 oranında ilgili hastalık üzerinde malulen emekli olabileceğine dair onay çıkması gerekiyor. Daha sonra bu belge üzerinden ilgili kuruma başvuru yapılması gerekiyor. Aynı zamanda belli süre dahilinde ilk başta aktarmış olduğum gibi çalışılmış olması ve prim ödemesi yapılmış olması gerekmektedir. Değerli izleyiciler, şunu biliyoruz. Birçok kişi Almanya'da çalışırken maalesef sağlığından oldu. Ama Almanya'daki doktorlar çok kolay bir şekilde bu raporları vermiyor. Her türlü hakkınız var. Eğer gerçekten bu saymış olduğumuz hastalıklardan muzdaripseniz ve malulen emeklilik başvurusu yapmak istiyorsanız Almanya'da bu işin ehli olan avukatlar, uzmanlar da var. Bunlardan da yardım talep edebilirsiniz. Hastanenin vermiş olduğu rapora karşı itiraz edebilirsiniz. Şunu tekrardan belirtelim. Malulen emeklilik olduğu zaman ilk başta da söylemiş olduğumuz gibi maaşınızdan yaklaşık %10.8'e kadar kesinti yapılabiliyor. Değerli izleyiciler, bu formatta bilgi içerikli videolarımızı beğendiyseniz bize yazın. Lütfen bu videoyu arkadaşlarınıza, yakınlarınıza da paylaşın. Hangi konuda bilgi videosu çekmemizi istiyorsanız yorum kısmından, sosyal medya hesaplarından bizlere yazın. Eğer bu tarzı beğendiyseniz bu tarz videoları çekmeye devam edeceğiz. Bir sonraki haberde görüşünceye kadar hoşça kalın.